Sesimi çıkartmış.
Postiş değil anneciğim, postit.
Post-it.
Aa, ne buldun Rüzgar?
Çok para çeki buldum.
Oo, patlayan şeker var burada. Vay vay, bizden mi sakladın?
O zaman yazıyorum ben şuraya.
Ne yazıyorsun?
Ben
Yiyebil yemek mi?
İla, Gölge, Ye,
Ne yazıyor?
Uge.
Biraz.
Ben burada dönüyoruz.
Ne yazıyor anne? Elalale mi yazıyor orada?
He, çok şekerli.
Hayır anneciğim, or. Şekerler. Yemek mi istedin?
Çok. Ben şeker bunu, bunu yemek.
Erkekler mi yer? Bunu erkekler de yer, kızlar da yer. Şekerin cinsiyeti olmaz ki, sen seviyor.
Yemek.
Yiyemez mi? Vallahi bana kalırsa çocuklar şeker yememeli. Hatta büyükler de. Geleyim, gel alayım seni. Sen niçin bunu yiyemeyeceğini düşünüyorsun? Üzerinde...
Şimdi
Dur dur gitme. Üzerinde kız olduğu için getir bakayım. Sen şimdi patlayan şeker yemek istiyorsun, öyle mi?
öyle.
Tamam, bekle o zaman. Dur bakalım, kaşık da getirdik. Kaşıkla alıp yedireceğim şimdi. Al al al. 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 Oo, kızdı bana. Nasıl? Patlamaya başladı mı? Güzel mi? Çiğnemeyeceksin onu, bekleyeceksin. Ağzında ıslanacak sadece. Ne oldu? Kötü mü geldi tadı? Tadı güzel ama patlaması değişik geldi değil mi?
Dudu.
Ne oldu?
Dudu.
Durdu mu?
Dudu.
Hadi bakayım azıcık.
Ah.
Hayır, durmamış. Duyuyorum ben. Bir tane daha yemek ister misin? Tut öyle. Dur, sıkı tut. Dur dur tamam. Aç bakalım. Al bakalım bir tane daha. Nasıl tadı? Seviyor musun sen patla, patlayan şeker? Rüzgar çok komik görünüyorsun patlayan şeker yerken. Böyle bütün dünyayla iletişimini kesmiş. Allah'ım ağzımda neler oluyor. Al bakalım, tut sen ye bir kere de. Kalanı. Nasıl? Güzel mi anneciğim?
Bir daha.
Bir daha. Gel bakalım hadi. Sok içine. Acaba alabilecek mi? Evet. Dur yavaş. Dur ben yapayım. Ne oldu? Ağzında var mı? Patlıyor mu şu anda? Nasıl?
Yine gitti.
<laughs> Yine getirdim. Al bakalım. Ama sana bir haberim var. Patlayan şekerlerimiz bitti. Aç bak içine. Gördün mü? Yok başka. Bakayım ben de bir daha. Bakayım dur ya. Mm-mm. Bitmiş Rüzgar maalesef. Başka patlayan şekerimiz.
Dudu tabiat.
Evet, onu götürüp çöpe atacaksın. Aferin sana. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz patlayan şekerleri seviyor musunuz?
Hadi hadi hadi.
Yorumlarda bize yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Rüzgar, Rüya biniyor anneciğim ata.
Hadi.
Sen de bir dakika, sen de mi binmek istiyorsun? Rüya bir şey söyleyeceğim. Durun bir at için bir sen.
Düşürdün kızı, biraz yavaş. Bir şey söyleyeceğim ama Rüzgar yaptığın doğru değil biliyor musun? Rüya şimdi sana gerçek bir şey soracağım. Bana dön, gerçek bir şey soracağım.
Almıyor.
Olmaz, aynen öyle, yaptığın hiç olmaz. Gelip deseydin ki abla birazcık da ben binebilir miyim? Ne derdin Rüya? Hayır mı derdin?
Böyle bizim.
Heh, ilk baş...
Daha yeni bindim. Ben bin.
Daha yeni bin.
Al sen de ona bin.
Neye? Neye binsin?
Sallanan sallıyor.
Sallanan sandalyeye binsin mi otursun mu? Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi bu sahneyi tekrar yaşayacağız, tamam mı? Rüzgar sen kalk, Rüya buraya oturacak. Sonra Rüya'ya gelip diyeceksin ki abla ben de binebilir miyim diyeceksin. Rüya da sana...
Sonra bir şey olacak. Film mi çekiyoruz?
Tabii film çekiyoruz anneciğim. Hayır, doğruyu öğrenmemiz lazım. Böyle gelip çat diye ittirmek olmaz, tamam mı? Bir at içinde.
Tamam, çekil o zaman. Çekil.
Hadi in Rüzgar, gelip diyeceksin ki ablacığım ben de binebilir miyim? Rüya da diyecek ki...
Abla.
Heh.
Abla. Şimdi değil, şimdi.
Ama inmen lazım.
Şimdi.
Rüya böyle kabul etsen olur mu?
Hayır.
Sen de kırmızı arabaya bin.
Abla. Abla. Hayır.
Neden olmaz?
Kırmızı arabalı bana küçük geliyor.
Gerçekten mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Sen binsen Rüzgar ittirse olur mu? Ayaklarına havaya kalk. Peki ben ittirsem olur mu? Hiçbir şey de kabul etmiyor. Peki sen atı istiyorsun.
Bunu istiyorum. Abla.
O da olmaz diyor. Peki
Hmm.
Rüya çok mu binmek istiyorsun ata?
Hani gerçekten bilmiyorum. Abla.
Ama Rüzgar da biniyor. Nasıl paylaşacağız peki?
O beni istiyor. Gözlerinden ben istiyor.
At seni paylaşamıyorlar. Ne yapacağız? İkisi de istiyor. Peki bir şey söyleyeceğim Rüya. Ee, sırayla yapsak beş dakika.
Bak az sesini çıkartıyor.
Hı. Hayır, o sesi sen çıkarttın. beş dakika Rüzgar binse. Sonra aa indi. Aferin Rüzgar sana. Sıra Rüya'da. Aferin Rüzgar'a. Sonra da sıra yeniden Rüzgar'da. Tamam mı anneciğim? Şimdi sıra sen at.
Bu, bu, bunu bekliyor.
Ne?
Bu, bunu bekliyor.
Orada bekle. Hatta gel böyle otur. Burada bekle. Nasıl fikir? Otur anneciğim. Burada bekle. Sen atla oyna.
Bir tek gel.
Bitti. Evet, sıra şimdi tekrar sen.
Ama kardeşlerden kıracağım.
Hadi sen o sırada kaydıraktan kay. Sen de bin ata. Dur Rüzgar, at çıktı yerinden. Ha, geri koydun galiba. Bir şey söyleyeyim mi size? Bizim atımız yerinden çıktı biliyor musunuz? Göstereyim mi Rüya?
Biliyorum.
Biliyor musun sen? Rüzgar sen biliyor musun atın yerinden çıktığını? Bak şimdi bir şey söyleyeceğim ama. Ben de ben de. Rüya bir şey söyleyeyim mi sana? Ay balonların hepsi geldi birden. Rüya kardeşin ama sen ne oynarsan onu oynamak istiyor. Neden sence?
Neden?
Çünkü seni örnek alıyor olabilir mi?
Olabilir.
Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi kaydıraktan mı kayacaksın?
Şimdi bana oynamalım.
Şimdi balon olma. At kaldı. Ata ben bineyim bari. İkisi de az önce paylaşamıyorlardı.
O zaman ben biliyorum.
Şimdi ben balon oynayayım o zaman.
Ben
Hmm, ben de balon oynarım. Ay alamadım. Ay bir şey söyleyeceğim. Balonları patlatsak mı acaba?
Hayır.
Patlatın, ben balon patlatmayı çok seviyorum. Rüzgar balonlarla oynuyor. Rüya ata biniyor.